Dostlar merhaba. Yine TamgaTürk ekranlarında birlikteyiz. Bugün tahmin edebileceğiniz gibi konumuz teğmenler. Kumpas kurulan teğmenler. Olması gerekeni yaptıkları için üzerine gidilen, haklarında bir sürü böyle şaya yaratılan, üzerlerine iftira atılan teğmenler. Şimdi konuşmadan önce hep alıntıladığım, çok sevdiğim bir anekdot anlatayım. Anekdotun kahramanı Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl Kısakürek işte yanılmıyorsam Babıali kitabında anlatıyor bu sahneyi. Hatıratıdır bir nevi o Babıali kitabı. Fevzi Çakmak'a gidiyor. Dönemin Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, işte Necip Fazıl kendi bir takım fikirlerini, ülkenin gidişatına dair şikayetlerini dile getiriyor. Fevzi Çakmak da onaylıyor. Yani hani aynı kanaat işte ben de diyor bu meselelerde şeylere katılıyorum, tespitlerinize katılıyorum diyor. Necip Fazıl da diyor ki efendim o zaman ihtilal yapın. Yani siz Genelkurmay Başkanısınız. Benim gibi bir yazar parçası değilsiniz yani siz şey yapabilirsiniz. Bu konuya müdahale edebilirsiniz. Fevzi Çakmak bir anda dikiliyor. Ben Yeniçeri değilim diyor. Bakın bu çok önemli. Şimdi biliyorsunuz Fevzi Paşa ve yani bütün Atatürk'ün silah arkadaşları, bizim kurucu babalarımız Osmanlı'nın son döneminde eğitim görmüş insanlardı. Yani onlar okula gittiklerinde Türkiye Cumhuriyeti yoktu. Osmanlı vardı. Ve Osmanlı tedrisatı, askeri tedrisatı şeyi çok iyi hatırlıyordu. Ordunun politize olmasının ne kadar sorunlu bir şey olduğunu çok iyi hatırlıyordu. Bunun nelere mal olduğunu çok iyi hatırlıyordu. Fevzi Çakmak Paşa'nın bu çıkışı, ben Yeniçeri değilim çıkışı bununla ilgili bir şey. Yahut Atatürk'ün o dönem biliyorsunuz işte ya asker olacaksın ya milletvekili olacaksın gibi bir dayatmaya gitmesi, orduyu siyasetten uzaklaştırması, siyaseti de ordudan uzaklaştırması böyle bir şeydi. Şimdi AKP döneminde güç bela tesis edilen bu anlayış, bu kurumsal kimlik, bu kurumsal kültür, kurum kültürü maalesef baltalandı. Nasıl baltalandı? Efendim biliyorsunuz şimdi Genelkurmay Başkanlarını Milli Savunma Bakanı yapmak gibi bir yeni bir teamül geliştirmeye çalışıyorlar. Bu mesela şöyle bir şey doğuracak. Yani artık her Genelkurmay Başkanı bir süre sonra Milli Savunma Bakanı olma beklentisine girecek. Halbuki burada güzel bir denge vardı. Milli Savunma Bakanları daha sivil tiplerden seçilirdi ve bir denge oluştururdu. Yani sivil bürokrasinin, sivil siyasetin ve sivil kanaat önderlerinin temsilcisi pozisyonundaydı bir nevi Milli Savunma Bakanı ve orduyu temsil eden Genelkurmay'la, Genelkurmay kadrosuyla bir denge oluştururlardı bunlar. Bu kötü bir şey de değildi. Sonra askeri yetiştirme görevini sivillere terk ettik. Yani Erhan Afyoncu'yu general ilan edince Erhan Afyoncu general olmuyor. Sonra askeri okulları biliyorsunuz baltaladılar. Yani askeri okulları kendileri mahvettiler. Eski ittifakları, müttefikleri olan FETÖ'cülerle kendileri doldurdular. Kendileri FETÖ'cülerden şikayet eden askerleri kumpas kurdular. Onları hain ilan ettiler. Sonra o okullar bozulunca da suçu okulun var olmasına fatura edip bunları ortadan kaldırdılar. Bunlar çok sorunlu işler ve orduyu bozan işler. Yeni zamanda da biliyorsunuz Atatürk rozeti, pardon Atatürk fotoğrafı yanlış hatırlamıyorsam rozet değil de fotoğrafı takmaya itiraz eden bir devre arkadaşlarına tepki gösteren teğmenler söz konusu oldu. Şimdi orduda bu tarz işler evet cezalandırılır. Yani disiplinsizlik olarak kabul edilir ve cezalandırılır. Yöntem bu değildir. Bu başka bir şey ama bu teğmenler üzerinden işte cuntacılar İşte o Kemal zihniyet hortladı falan gibi haberler yapıldı. Şimdi bir, bu kanun hala geçerli mesela. Halkı askerlikten soğutamazsın. Bu çok ciddi bir suçtur Türkiye'de. Sonra askeri tezyif etmek, yani onu zayıf göstermek, zayıflatmaya çalışmak gibi hamleler de suçtur. Çok ciddi bir milli güvenliğe karşı suçtur bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin cari kanunlarına göre, geçerli kanunlarına göre. Bunu mesela hani şöyle sosyal medyada bir tweet atsanız, ya işte askere gittim de çok kötüydü, aman hiç gitmeyin falan deseniz yargılanırsınız bu arada. Yani hakikaten birisinin önüne denk gelirse bu yargılanacağınız ve ciddi ceza alacağınız bir suçtur. Yeni Şafak'a neden bu işletilmiyor? İlk sorun bu. Yani Yeni Şafak doğrudan askeriyede bir kargaşa var, askeriyede bir cuntalaşma var gibi bir hareketin içerisine giriyor. Öyle bir haber yapıyor. Pireyi deve yapıyor mesela. Efendim namaz kıldığı için düşmanlarmış da falan, bir kere öyle bir şey yoktur. Kesinlikle de hani olsa bile bu bambaşka bir alanın problemiyken bunu orduda orduyu politize etme meylinde bir enstrüman olarak kullanıp yeni bir kumpas hareketi oluşturuyorlar. Eski Taraf gazetesini hatırlayın. Aynısını yapıyorlardı. FETÖ'cülerin böyle yaydığı dedikoduları hatırlayın. İşte askere gidince şey soruyorlarmış. Önce Muhammed'i mi kurtarırsın, Atatürk'ü mü kurtarırsın, işte adın atıyorum adın Yasin'se seni almıyorlar da bilmem ne de falan filan gibi böyle rivayetler yayarlardı toplumda. Her neyse, şimdi bu dediğim gibi askeri yeniçerileştirme operasyonudur ve çok tehlikelidir. Bu tehlikeyi bizzat yaşayan Osmanlı subayları bu işten uzak duruyor. Fakat öte yandan bir şeyin daha altını çizmek lazım, bir husus. Demokrasiler vasisiz olmaz. Bu ne demek? Hiçbir demokrasi yalnızca demokrasi güzeldir diye işlemez. Toplumda demokrasinin işlemesini temin edebilecek hard power sahibi bileşenler olmalıdır. Bu mesela işte Amerika'da diyelim ki sermaye grubudur. Zorlama bir yorumla belki diyebiliriz ki İngiltere'de eski aristokrasidir gibi. Türkiye'de net bir şekilde söyleyebiliriz ki bu ordudur. Ordunun günlük siyasete karışması abestir fakat ordu aynı zamanda Türkiye'nin kuruluş esaslarına göre devam edebilmesinin garantörüdür, vasisidir. Bundan rahatsız olmak da anlamsızdır. Yani hatırlayın işte askeri vesayet, askeri vesayet kötü bir şey değildir. Her demokrasinin vasisi vardır. Yani toplumda doğrudan hard power'da güç sahibi olan bileşenler o toplumun rejimini belirlerler. Türk toplumuna baktığımızda, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türklerin toplumuna baktığımızda bunu temin edebilecek o hard power yalnızca askeriyede vardı. Ve askeriye şükür ki bu pozisyonu seçti. Şöyle söyleyeyim. Toplumun geneline baktığımızda bu toplum cumhuriyeti çıkaracak bir toplum değildi. Benim hep söylediğim bir şey vardır. 1918'de ya da 19'da çok bilgin bir sosyal bilimciyi Türkiye'ye getirin. Baksın. Çok, bu arada şey olsun, çok üstün zekalı olsun. Dünyanın en bilgin adamı olsun. Bir projeksiyon yapmasını isteyin. 50 sene sonra burası ne olur? 10 sene sonra, 20 sene sonra, 50 sene sonra ne olur diye. Size Atatürk Türkiye'sini çizmez. Size bambaşka bir Türkiye çizer. Atatürk böyle sıra dışı bir adamdır. Yani ve Atatürk'ün etrafında kümelenen kadro. Onlar hiç beklenmedik mucizevi bir başarı gösterdiler ve bu topraklarda seküler, laik bir hukuk devleti inşa ettiler. Bir cumhuriyet inşa ettiler ve bu cumhuriyet nihayet demokrat bir şeye kavuştu, hüviyete kavuştu. Fakat toplumun diğer bileşenlerinden hep bir direnç gördüler. Özellikle küçük esnaf sınıfından, küçük işletme sahipleri, küçük sermayedarlar, küçük sanayiciler buna karşı hep direnç gösterdiler. Şimdi bunların bir hard power'ı vardı. Bu bir evet somut. Hard power'ın Türkçe karşılığını tam olarak veremiyorum. O yüzden özellikle İngilizce tabiri kullanıyorum. Bir de işte askerin gücü vardı. İyi ki asker ilkesel olarak Atatürk ilke ve inkılaplarına hep sadık kaldı ve zaman zaman bu minvalde kuruluş ayarlarına dönme, balans ayarları yaptı. İyi ki yaptı. Bunu yapmasıyla bugün bu sisteme karşı olanların bile faydasını gördüğü laik, seküler hukuk düzeninin, yaşam düzeninin, devlet pratiğinin ayakta kalmasını sağladı. Böyle olmasaydı, bugün bunu AKP hala bozmaya çalışıyor, altını oymaya çalışıyor ama en kusurlu, sorunlu işleyen hali bile söz gelimi Irak'tan, Lübnan'dan, İran'dan, şuradan buradan iyi. Yalnızca yanlış tarikattan olduğunuz için bir anda hayatınız kayabilirdi. Şimdi biraz kayıyor ama yine elimizde Cumhuriyet kazanımları dediğimiz somut net mevziler var. İstedikleri gibi at oynatamıyorlar. O mevzilerden bahsediyorum işte. İyi ki asker bunu korudu. İyi ki asker Atatürkçülük ve Atatürk ilkeleri konusunda tavizsiz bir sadakate sahipti. Ve şimdiye kadar bu coğrafyada bu beklenmedik düzen, laik demokratik hukuk düzeni yaşamaya devam ettiyse bu askerin bu sadakati ve bu vizyonu, bu duruşu sayesindedir. Bu günlük politika değildir. Bu yeniçerilik değildir. Bu adı üstünde vesayettir ve bu vesayeti Türk ordusu uygulamada birçok eleştirilerimiz olabilir ki mesela 80 ihtilalinden nefret ediyoruz her aklı başında Türk Cumhuriyeti vatandaşı gibi. Fakat ilkesel olarak teorik zeminde iyi ki böyle yaptı demek lazım. Askerin Atatürkçü oluşundan, askerin Atatürkçü, Türk milliyetçisi ve laik değerleri benimsemesinden hala rahatsızlar. Bu yüzden o teğmenlere böyle kumpas kuruyorlar. Ki insan devre arkadaşını tanır. Yani yazışmaları falan paylaştılar. Belli ki cemaatçi tipler var. Gidiyorlar bilmem abi evleri tırnak içinde. Oralardan emir alıyorlar. Ya bunu yaşadık işte. Niye yaşıyoruz ki? Niye dejavuya bu kadar meraklı bu AKP hükümeti? İşte böyle yapınca sonra senin tepene bomba atıyorlar. Yani hani 2 kere 2 4. Bu hep tekrarlanacak mı? Bu ayrı mesele. Bir de bunu büsbütün askeri yeniçerileştirmek, kendilerine sadık, bu işi bir çıkar kapısı olarak gören, siyasi nüfuz kapısı olarak gören, büyüklerine yaltaklanma kapısı olarak gören, fırsat bulursa aynı zamanda iç dünyasında sultanım dediği tarikat liderini Türkiye Cumhuriyeti'ne Cumhurbaşkanı yapmak için bir fırsat kapısı olarak gören bir asker sınıfı yaratmaya çalışıyorlar. Bakın bu da tehlikelidir. Yani bir tarikat mensubu askeriye değil, devletle ilgili hiçbir göreve giremez. Çünkü bir tarikatın tanımı gereği şeyh onun sultanıdır, onun emrine amadedir. Onun elinde, tarikat geleneğinin ifadesiyle söylüyorum, gassal yedinde meyyit, yani ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi olmalıdır. İradesini ona teslim etmelidir. İradesini başkasına satan adamdan Türk subayı değil seyis bile olmaz. Ne bileyim yani seyis bile olmaz derken seyisi aşağılamayalım şimdi, öyle bir de hassasiyet var farklı meslek kollarına ama yani buraya mesela TamgaTürk'e stajyer alacak olalım, ben tarikatçı almam. Çünkü bir anda diyelim ki tarikat lideri diyebilir ki kardeşim buradaki bütün bilgisayarları yak. Ne yaparız? Zarar ederiz böyle bir işten. İradesi başkasına satılmış adamdan hiçbir şey olmaz. Bu insana hiçbir yerde ekmek verilmemesi gerekir. Gitsin iradesini sattığı adamdan ekmek alsın, onun tarlasını eksin, biçsin, orada yaşasın demek gerekir. Hülasa böyle bir vaziyette muhalefetin Sinir uçlarına dokunma korkusunu anlıyorum. Fakat sinir uçlarına dokunmadan da o teğmenlere sahip çıkmak mümkün. Teğmenlerin burada kurban verilmesinin ileride ne tür büyük sonuçlara yol açtığını da hep beraber gördük. Bu bağlamda onlara sahip çıkılması ve bu işin, bu Yeni Şafak operasyonunun kirli bir askeri kumpas tezgahı olduğunu dillendirilmesi lazım. Muhalefete bu anlamda görev düştüğünü düşünüyorum. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.